Şimdi burada kardeşimiz diyor ki ince bir bilezik gördüm elimde. Burada yirmi ve otuz beş yaş arası olan bir kadının eğer sol kolunuza taktıysanız kan bağı olmayan bir kadının hakkınızda dedikodu yapacağına işarettir. Eğer sağ bileğinize taktıysanız kan bağınız olan bir kadının, bir hanımefendinin dedikodu yapacağını yine gösterir. Diyelim ki ince altından biraz daha kalın altın bilezik taktığınızı görürseniz yine sol tarafa taktıysanız kan bağı olmayan kapı komşunuz veya e, yani burada akrabanız olmayan birinin yine hakkınızda dedikodu yapacağını, eğer sağa takarsanız yine burada çevrenizde bulunan, yakın bulunan akrabanız, eşiniz, dostunuz veya birilerinin yine hakkınızda dedikodu yaptığını gösterir. Mesela şöyle diyeyim, birileri derken mesela kardeşinizdir ama kardeşiniz evlidir, hanımı var. Hanımı nedir? Diyelim ki akrabanız değil ama eşiniz de evli olduğu için yengeniz sayılır ve akrabanız sayılır. İşte buna benzer bir takım insanların da sağ